Şimdi aile yılı ilan ettiniz. Başına da söyleyeyim, aile yılı ilan ettiniz. Ailelerin durumu hiç iyi değil. Size birkaç rakamla bahsetmek istiyorum. Şu anda yirmi iki milyon iki yüz altı bin çocuk var. Ee, bu çocukların yirmi iki milyon yüzde dokuz nokta dördü evde çalışan ebeveyni yok. Yani ailede çalışan olmayan iki milyon seksen yedi bin çocuk var. Bu çocuklar sosyal yardım olmadan anne babalarıyla birlikte açlıktan ölecek. Şimdi biliyorsunuz ki üç çocuk, bence de üç çocuk önemli. Hatta beş çocuk önemli. Şimdi, e, Cumhurbaşkanı beş çocuk demeye başladı. E, ilginç gelecek ama bu beş çocuk meselesini ben destekliyorum şahsen. Bakın değerli arkadaşlar, bizim bir beka meselemiz varsa bu çocuk doğum oranlarımızın düşük olması. Ee, burada sessiz ama derin bir mesele hep birlikte konuşmalıyız. İktidarı, muhalefeti birlikte konuşmalıyız. Türkiye'nin yarına nasıl şekillenecek? E, konumuz düşük doğum oranları. Bazıları bunu sadece ailelerin tercihiyle değiştiği anlatmak istiyor. Sanki mesele do- doğanın akışıymış gibi, sanki her şey normalmiş gibi. Hayır efendim, mesele tercih meselesi değil, mesele koşulların zorlamasıdır. Gençler, kadınlar, aileler çocuk yapmak istemiyor diye değil, çocuk yapmaya korkuyor insanlar. Çünkü bu ülkede gelecek güvencesiz. Çünkü bu ülkenin geçim kaygısı gençlerin hayallerini geçmişte kaldı. Çünkü bu ülkede çocuk sahibi olmak aileye değil, aileye bırakın bazen akrabaya bile yük oluyor. Bakın değerli arkadaşlar, bugün dünyaya baktığımızda iki tab- farklı tablo görürsünüz. Bir tarafta Latin Amerika ülkeleri, diğer Doğu Avrupa ülkeleri, eski komünist coğrafyalar. Hepsinde doğum oranları düşüyor. Çünkü ekonomik güvensizlik var. Sosyal de- devlet zayıf, aileler yalnız. Ama öbür tarafta bakıyorsunuz, sosyal koruma harcamaları yüksek olduğu yerlerde insanlar rahat çocuk yapabiliyorlar. Maalesef bizim ülkemizde başka ülkelere çocuk yapmaktan korkmuyor. Orada kreş yük değil, devlet hizmeti. Çünkü orada kadın işten kalırsa aile işsiz kalmış sayılmıyor. Çünkü orada devlet aileyi yalnız bırakmıyor. Ne görüyoruz? Sosyal devlet güçlüyse doğum oranı düşmüyor. Yani mesele sadece kültür değil, ahlak değil, aile yapısı değil. Mesele güvencedir, sosyal devlettir.